Merhaba değerli kardeşlerim. En son Kanuni dönemini bitirdik. Sokullu Mehmet Paşa dönemine geçtik. Peki bu dersimizde ne yapacağız? Sokullu Mehmet Paşa'nın faaliyetlerini göreceğiz. Devrin önemli siyasi faaliyetleri, askeri faaliyetleri neler onları göreceğiz. Arkasından kültür medeniyet bölümüne geçeceğiz değerli kardeşlerim. Bu arada Sokullu Mehmet Paşa'ya geçmeden eski bilgilerimizi hızlıca bir hatırlayalım. Kanuni döneminde neler anlatmıştık? İşinize yarayabilecek düzeyde birer cümlelerle vermeye çalıştım bunu. Kanuni tek şehzadeydi. O yüzden taht kavgası yaşamamıştı. Muhteşem Süleyman diyorlardı. Şairdi, muhibbi olarak mahlas kullanıyordu. Meftuni de diyorlardı. Meftun da diyorlardı ona. Aynı zamanda iç isyanlarla, yani Celali isyanları tarzında isyanlarla, paşaların isyanlarıyla uğraşmıştı ve bunları bastırmıştı. Kanuni Belgrad'ı alıyordu. Belgrad Orta Avrupa'nın kilidi demiştik. Aynı zamanda Akdeniz'de Rodos'u alıyordu. Denizlerdeki ilk zaferi de Rodos'un alınmasıydı. Kanuni Balkanlarda Muhaç Meydan Savaşı'yla Macaristan'a üstünlük sağlar ve 1533 tarihinde İbrahim Paşa'nın yaptığı İbrahim Paşa Anlaşması'yla ya da diğer adıyla İstanbul Anlaşması'yla da Avusturya'ya üstünlük sağlıyordu. Hatırlarsanız Avusturya'nın kralı Osmanlı'nın sadrazamına denk sayılmıştı. Bu anlaşma 1606 Zitvatorok Anlaşması'na kadar sürecekti. Aynı zamanda Fransa'ya kapitülasyonlar verdik. Fransa'ya verdiğimiz kapitülasyonların da iki temel sebebi vardı. Bunlardan biri Akdeniz ticaretini canlandıralım. Aynı zamanda Hristiyanların gerek dini gerekse siyasi birliğini bölelim diye vermiştik. Bu kapitülasyonlar süreliydi. İki hükümdarın hayatı boyunca geçerlidir. Kanuni ölürse anlaşma biter ya da Fransa Kralı François ölürse de anlaşma biter değerli arkadaşlar. Bu dönemde denizlerde, özellikle Akdeniz'de Venediklilerle, Cenevizlilerle ve Rodos şövalyeleriyle savaştık. Ve Hint Denizi'ni sorsaydım eğer orada da Portekiz ile savaştık demenizi beklerdik arkadaşlar. Burada özellikle iki zafer var. Bilmenizi şiddetle tavsiye ettiğim biri Rodos. Akdeniz'in önemli bir adasıdır. Rodos Kanuni döneminde şövalyelerden alınır. Diğer önemli bir zaferimiz ise değerli kardeşlerim bu dönemde Preveze Deniz Savaşı'dır ki Preveze ile Akdeniz'i Türk Gölü yapmıştık. Hatırlarsanız Barbaros Hayrettin Paşa Kızıl Sakal orada Venedik önderliğinde Haçlı ordusunu, Andrea Doria komutasındaki Haçlı ordusunu yerle bir etmişti. Hatta Hilal taktiği izlemiştir bu savaşta. Cerbe Deniz Savaşı da Preveze'yi taçlandırır. Ne demek taçlandırır? Preveze'yi daha anlamlı hale getiren, Preveze'ye değer katan anlaşma Cerbe Deniz Savaşı'dır. Maç gibi düşünün bunu arkadaşlar. Bir gol atsanız yüreğiniz hep sızlayabilir. Anında gol yiyebilirsiniz. Ama ikinci gol atsanız artık işiniz daha rahattır. Onun gibi düşünebilirsiniz burada taçlandırma olayını. Hint seferlerinde Portekiz'de Cristiano Ronaldo ile savaşıyoruz ki Cristiano Ronaldo çok güçlü biliyorsunuz. Maalesef onları bir türlü milli maçta da yenemedik. Burada da maalesef yenemiyoruz. İran'la Amasya Anlaşması'nı yapıyoruz 1555 tarihinde. İran'ın Da yaptığımız bu anlaşma özellikle İran Osmanlı'nın tanıması bakımından, resmen tanıması bakımından çok önemlidir. Bu dönemin önemli bilim adamlarından, alimlerinden bahsettik. Piri Reis Kitabı Bahriyesi var dedik. Hint seferlerine katılmıştır dedik. İdam edildiğini söyledik. Seyid Ali Reis coğrafyacıdır. Aynı zamanda seyahatname türünde Miratül Memali yani memleketlerin aynasını yazdığını söyledik. Aynı zamanda Matrakçı Nasuh çok yönlü bir bilgindir dedik. Minyatür, hat, matematik, tarih, coğrafya gibi alanlarda çalışır. 16. yüzyılın dahisi dedik. Mimar Sinan bu dönemin önemli mimarıydı. Mohaç Meydan Savaşı'na katıldığını söylemiştik. Bu döneme ait iki önemli eser var bilmenizi istediğim. Bir Şehzade Camii Çıraklık diyordu. Diğeri de Süleymaniye Camii, o da kalfalık eseriydi. Kanuni dönemine denk geliyordu. Yine değerli arkadaşlar, Kanuni'nin son seferi Avusturya üzerine yaptığı Zigetvar seferiydi ve bu sefer sırasında Kanuni ölmüştü. Kanuni'nin son 2 yılında sadrazam olan kişi ise Sokullu Mehmet Paşa'dır. Şimdi Sokullu Mehmet Paşa'yı önce kısaca bir tanıyalım. Bu aldığım bilgiler İslam Ansiklopedisinden alınmıştır değerli arkadaşlar. Hristiyan adı Bayo yani Bayça olup 1505 tarihinde Bosna'nın Višegrad kazasının Rodo nahiyesinin Sokoloviç yani Şahinoğlu köyünde dünyaya gelmiş. Sadrazamlığı döneminde paşa ile konuşan İtalyan elçi kendisinin Sırp despotlarının soyundan geldiğini söylediğini ifade edermiş. Ayrıca Boşnak asıllı olduğunu da belirtmiş. Boyunun uzunluğundan dolayı yaklaşık 2 metreye yakın boyu varmış arkadaşlar. O yüzden tavil yani uzun demişler. Sokullu Mehmet Paşa ise 1576'da Venedik elçisi Mark Antonio Tiepolo'ya devşirildiğinde manastırda yemek esnasında yüksek sesle ilahi okumakla görevli olduğunu söylemiş. 18 yaşındaymış. Genç biriymiş, Hristiyan ve ilahi okuyormuş yüksek sesle. Devşirildiğinde öyle diyor. Kanuni Sultan Süleyman'a takdim ediliyor. Peki Kanuni Sultan Süleyman'a Bosna bölgesinden tanınmış, ailelerden alınmış 40 çocukla birlikte Kanuni'ye takdim edilmiş. Ardından Edirne Sarayı'nda eğitimine başlanmış. Zeki çocuklar sarayda Enderun Mektebi'ne alınır arkadaşlar. Bu sırada Mehmet adını almış ve Edirne Sarayı'nda iç oğlanlar zümresine, sınıfına dahil edilmiş. Edirne Sarayı'ndaki eğitiminin ardından muhtemelen dönemin önde gelen devlet adamlarından Defterdar İskender Paşa'nın mahiyetine yani hizmetine verilmiş. Defterdar'ın Irak'ın seferi sırasında öldürülmesinden sonraki bu Irak seferi Kanuni'nin Bağdat'ı aldığı seferdir. Hatta bunu Matrakçı Nasuh anlatır minyatürlerinde ve Enderun'a alınmış. Önce Enderun'da odalar bulunur arkadaşlar. Önce küçük odada hizmete başlamış. Ardından iç hazine kısmına geçiyor. Ardından sırasıyla rikaptar, çuhadar, silahtar, çeşnigirbaşı ve büyük kapıcıbaşı oluyor ve yüksele yüksele kaptanı deryalığa, daha da yükselerek sadrazamlığa kadar çıkmıştır. Ve arkadaşlar bu yaptığı hareketlilik dikey hareketliliktir. Yani statü atlıyor. Aynı zamanda bu şekilde eğitim alarak yükselmesi liyakat sahibi olduğunu da gösteriyor.
Sokullu Mehmet Paşa yaptırdığı imaretlerle, yani hayır kurumlarıyla da anılır. Bunlardan pek çoğu günümüze kadar ulaşmıştır. İstanbul'da bulunan kendi adını taşıyan Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi bunlardan biridir. Bu dönem Osmanlı'nın klasik dönemidir. Mimari yapılarda Batı'nın etkisi görülmez. Şu gördüğünüz Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi İstanbul'da, şu gördüğünüzde Azapkapı Camii yine İstanbul'da. Bu iki yapının da mimarı Mimar Sinan'dır. O dönemin ve klasik Türk mimarisinin en büyük mimarıdır Mimar Sinan. Peki Sokullu Mehmet Paşa kimlere hizmet eder? Sokullu Mehmet Paşa Kanuni'nin son 2 yılında, yani 1564'te sadrazam oluyor arkadaşlar. Sarı Selim döneminin Kanuni'nin oğlu bu, Hürrem'in oğlu Sarı Selim, 2. Selim'in tamamında. Aynı zamanda 2. Selim kızını verecek Sokullu Mehmet Paşa'ya, Esme Han'ı, Esme Sultan'ı. Ve arkadaşlar 3. Murad'ın da ilk zamanlarında sadrazam olacak Sokullu Mehmet Paşa. Devirde çok etkili, oldukça ön planda, padişahlardan çok sadrazam ön planda olduğu için bu devir Sokullu Mehmet Paşa devri diye bilinir. Kanuni'nin son 2 yılı, Sarı Selim döneminin tamamı ve 3. Murat zamanları Osmanlı'da Sokullu devri diye bilinir. Sokullu Mehmet Paşa döneminin en kritik gelişmesi Kıbrıs'ın alınmasıdır. Lala Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Kıbrıs'ı alır. Kıbrıs'ta yine Lala Mustafa Paşa'nın adına camide bulabilirsiniz. Kilisedir. O kiliseyi camiye çevirmişler. Venedik'ten Kıbrıs alınır. Kıbrıs'ın alınması çok önemlidir. Çünkü Venedik'in Doğu Akdeniz'deki gücü kırılmıştır. Bunun üzerine Venedik dek durmaz, yerinde durmaz. Abilerini çağırır, Haçlıları. Bunların hepsi birlikte Osmanlı donanmasını yakarlar. Osmanlı'nın coğrafyasında, Osmanlı sınırları içerisinde, Mora Yarımadası'nın kuzeyinde, yani nerede? İnebahtı'da yakarlar. Bu donanmanın ilk baskınıdır. Osmanlı donanması ilk nerede yakılmıştır diye sorabilir. O zaman neyi alacaksınız? İnebahtı'yı. Osmanlı donanmasının toplamda yakıldığı 4 yer var arkadaşlar. İlki İnebahtı. İlki nereymiş? Evet, İnebahtı. Hemen ben bunu size yazıyorum bakın. İlki İnebahtı. Bunlar hep bölgenin adı. İkincisi Çeşme. Hangi çeşme? İzmir Çeşme arkadaşlar. Üçüncüsü Navarin. Bunlar hep Osmanlı toprağıdır ha. Dördüncüsü ise Sinop. Osmanlı donanmasının yakıldığı yerler arasında hangisi bulunur, hangisi bulunmaz diye sorarlar. Tamam mı arkadaşlar? Kurban olayım, dikkat edin. İnebahtı'da yakanlar Haçlılar. İnebahtı'da kim yakarmış? Haçlılar. Haçlı donanması Osmanlı İnebahtı'da yakarlar. Venedik önderliğindeki Haçlılar. İkinci baskın Çeşme'de. Çeşme'de Ruslar yakar. Ta Cebeli Tarık'tan gelmişler ha. Düşünün, Cebeli Tarık biliyorsunuz inşallah, birazcık dünya coğrafyanız varsa. Fas'la Portekiz'in, İspanya'nın arasında Cebeli Tarık var ya, oradan gelmişler. Üçüncüsü yine ittifak arkadaşlar. İngilizler, Ruslar ve Fransızlar. Üçü birlikte yakmışlar Yunan isyanına destek için. Son baskında Ruslar tarafından yapılır 1853'te.
Değerli arkadaşlar, siz bu kadar bilseniz de yeter. Ama alanınız eğer tarihse, alanınız sosyal bilgilerse, değilse geçin. Değilse geçin. Tamam mı? Hükümdarlarını da yazayım. İnebahtı'da yakıldığında Sarı Selim var başta. İkinci Selim. Çeşme'de yakıldığında 3. Mustafa var. 1770 tarihinde. Navarin'de yakıldığında değerli arkadaşlar Osmanlı tahtında Mahmud-u Sani, ıslahatçı padişah, Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran Mahmud II, 2. Mahmud var. Sinop'ta da Osmanlı donanması yakıldığında Modern Mecit, Abdülmecit var. Değerli arkadaşlar, Osmanlı padişahı da o dönemde Abdülmecit. Çok istiyorsanız tarihlerini de yazayım ama dediğim gibi eğer branşınız sosyal bilgiler değilse şu son ikisine dikkat etmenize gerek yok. Onlar size çıkmaz. Tamam mı? Daha Ramazan Hoca mı girsin sınava? 1827 ve değerli arkadaşlar Sinop'ta baskının yapıldığında da tarih 1853. Bu arada donanmaya değer veren son Osmanlı hükümdarı da Abdülaziz'dir. Yani Osmanlı donanmasının bu şekilde tümden yakıldığı yerleri de görmüş olduk. Şimdi tekrar dönersek İnebahtı'ya. İnebahtı Mora'nın kuzeyinde dedik, bakın şu bölge İnebahtı'dır. Kendi limanı Osmanlı'nın bu bölgede limanlamış gemileri yakmışlar. Venedik önderliğindeki Haçlılar. Ve bu baskından dolayı da Sokullu Mehmet Paşa'nın şöyle bir söz kullandığı rivayet edilir. Rivayet edilir. Yani net değil. Biz sizden Kıbrıs'ı alarak kolunuzu kestik. Siz ise donanmamızı yenmekle yalnızca sakalımızı kestiniz. Kesilen sakal daha gür gelir ama kesilen kol bir daha yerine gelmezler. Bu Avrupalıların kolu olunca yarısı geliyor arkadaşlar. Şu anda Kıbrıs'ın yarısı Rumların. Ve bu baskından sonra Avrupalılar bir hafta 10 gün boyunca şenlikler, şölenler düzenlerler, ziyafetler yaparlar. Derler, yenilmez Türk yenildi. Unutmayınız, ilk denizde yeniliriz, sonra karada yenileceğiz. Önce nerede yeniliyoruz? Denizde. Sonra nerede? Karada. Çünkü bizim iyi yönümüz kara yönüdür arkadaşlar. Türkler karacı bir toplumdur. Denizlere daha sonra tanışmışız. O yüzden denizcilik yönümüz karaya göre daha zayıftır. Tamam mı? İlk nerede yenmişler bizi? Denizde. Ve İngiltere'ye kapitülasyonlar verir 3. Murat. 3. Murat döneminde İngiltere'ye Mart 1580 tarihinde kapitülasyonlar verilir. Bunlar daha sonraki dönemlerde işte yenilenir, yenilenir. İşte tarihlerini tek tek bilmenize gerek yok. 1530, 1583'te, 1601'de, 1604'te, 1643, 1675 neyse o derecede bilmenize gerek yok ama Şunu bilmenizi şiddetle tavsiye ederim. ÖSYM burayı çok sorar arkadaşlar. 1838'de 2. Mahmut döneminde Mısır ve Boğazlar sorunundan dolayı Balta Limanı Ticaret Anlaşması'yla İngiltere'ye verilen ayrıcalıklar daha da genişletilmiş, Osmanlı İngilizlerin yarı açık pazarı haline gelmiştir denir. O yüzden şurayı çok sorar bakın ÖSYM. İncelerseniz genelde şu bölümü sorduğunu rahat bir şekilde görebilirsiniz. Ve değerli kardeşlerim, İngiltere'ye kapitülasyon verdik. Artı değerli arkadaşlar Balta Limanı'yla iyice abarttık bunu. Unutmayınız ilk kapitülasyonlar Fatih'te Venedik'e verildi. Kanuni'de Fransa'ya verildi. Bu dönemde de kime verdik? İngiltere'ye verdik. Ve Lehistan, günümüzdeki Polonya ve Fas. İşte Fenerbahçeliler için Amrabat, Galatasaraylılar için Ziyech. Bunlar Faslı. Fas'ı bilmeyenler için de Fas şurası arkadaşlar. Osmanlı'nın himayesine girer. Ne demek himayesine girer? Osmanlı'nın kontrolüne girer. Osmanlı bu bölgeden vergi alır. Diğer himayemize giren bölge ise şu bölgedir. Lehistan, yani günümüzdeki Polonya Osmanlı'nın hakimiyetine girer. İşte Fas, işte Lehistan, Osmanlı döneminde Lehistan, günümüzde de Polonya. Bunların dili de Lehçe arkadaşlar. Lehçe. Bunlar Lehistan'la özellikle şunu bilirseniz işinize yarar. Lehistan Avrupa'nın önemli tampon bölgelerinden biridir. Özellikle Ruslarla Almanlar arasında tampon bölgedir. Osmanlı için de kritik bir yerdir Lehistan. Ve Sokullu Mehmet Paşa'nın projeleri var. Unutmayınız ki Sokullu Mehmet Paşa bu projeleri kendisi hayata geçiremez. Ne olmuş? Kendisi hayata geçirememiş. Peki kim geçirecek Ramazan Hocam? Daha sonra geçirecekler. Biri hariç. İlk projemiz Süveyş Kanal Projesi. Şu gördüğünüz Kızıldeniz. Kızıldeniz'de insanlar batmazmış arkadaşlar kolay kolay. Tabii panik yapmazsanız. Kızıldeniz aşırı tuzlu olduğu için rahat bir şekilde suyu yukarıya kaldırıyormuş. Kızıldeniz'de Akdeniz'i birleştirme projesine biz Süveyş Projesi diyoruz. Peki bu proje olsaydı ne olurdu? Şimdi arkadaşlar bu projenin tarihi Sokullu'nun tarihiyle eşdeğer olarak düşünürsek 1560'larda olsun. Hadi 1570'lerde olsun. Coğrafi keşifler meydana geldi mi? Geldi. Avrupalılar, İngiltere, Fransa, artı İspanya ve Portekiz başta olmak üzere coğrafi keşifleri gerçekleştirdiler. Akdeniz limanları önemini kaybetmişti. Şimdi adamlar normalde Afrika'dan ta şuradan dolanıp ta Hindistan'a gidiyorlar. Yani şurada bak küçük harita var, oradan göstereyim size. Hem dünyanın coğrafyanız gelişsin. Şimdi adamlar şuradan Portekizliler çıkıyor, tamam mı arkadaşlar? Şöyle bütün Atlas Okyanusu'ndan geçiyorlar. Şurada Ümid'in burnu. Ümid'in burnundan geçiyorlar. Şurada Madagaskar. Geçiyorlar, geçiyorlar. Şurada bir Hindistan var. Tamam mı? Şurada Indiana. Bu arada dünyanın en kalabalık nüfuslu ülkesi oldu Hindistan. Hindistan'a ulaşıyorlar. Kilometrelerce yolculuk yapıyorlar. Çok uzun bir yolculuk. Sokullu da diyor ki en iyisi ben bunlara diyor yeni bir alternatif sunayım. Ne yapalım? Şuradan gördünüz mü şu bölgeyi? Buradan böyle bir keselim burayı diyorlar. Yani Süveyş Kanalı yapacaklar.
Şu bölgede bir kanal açalım diyorlar. Bu kanal sayesinde Akdeniz'de Kızıldeniz birleşsin. Peki o zaman ne olacak? Buradan çıkan Portekizli Cristiano Ronaldo Akdeniz'i geçecek arkadaşlar. Akdeniz'den Süveyş kanalından Kızıl'ın denizinden hop bidik nereye ulaşacak? Hindistan'a. Kilometresi daralacak. Buraya tüccar gelecek. Tüccar gelirse buraya para bırakacak. Osmanlı'nın jeopolitik, stratejik önemi artacak. İpek ve baharat yolu tekrar canlanacak gibi bir düşünce var. Ama Sokullu zamanında bu proje hayata geçirilememiş. Peki Ramazan Hocam bu proje hiç mi hayata geçirilemedi? Geçirildi arkadaşlar. Bu proje daha sonraki dönemde 1869'da Osmanlı tahtında Abdülaziz var. Osmanlı-Fransız işbirliği ile hayata geçirilir arkadaşlar. Ve şu anda Süveyş kanalı oldukça faal ve Mısır'a da önemli bir gelir kapısı diyebiliriz. Diğer önemli bir proje ise Don Volga projesi. Şu gördüğünüz Don Nehri ile şuradaki Volga Nehri'ni şu bölümden birleştireyim demiş Sokullu Mehmet Paşa. Yaklaşık 10 kilometrelik bir alan arkadaşlar şu açacakları yer. Bu sayede İstanbul'dan çıkan bir gemi bu şekilde geçecek. Azak Denizi'nden gelecek, Don Nehri'nden çıkacak. Buradan kanaldan geçecek. Volga'yla, bunun diğer adı Kama'dır. Buradan gelecek. Hop bidik gemimiz burada. Buraya kadar geldi gemi. Şimdi buraya kadar Türk gemisi, Osmanlı gemisi gelirse ne olur? Şura Rusya arkadaşlar. Ruslar kontrol eder miyiz? Onları güneye indirmeyiz değil mi? Evet, indirmeyiz. Oldukça mantıklı. Şurası da Türk dünyası değil mi? Bunlarla da birliktelik sağlayabilir miyiz? Evet, olabilir. Aynı zamanda şurada o dönemde İran'da Safeviler var. Safevileri de kuzeyden kontrol etmiş olur muyuz? Oluruz. Peki bu sayede tekrar şuradaki yolları, ticaret yollarını hatırlayınız, hangi yol vardı burada? İpek. İpek yolunu tekrardan canlandırmış olur muyuz Ramazan Hocam? Oluruz. Peki bunu yapabildik mi Ramazan Hocam? Yapamadık canlar. Bunu da yapamadık. Bu projeleri daha önce de tasarlamışlar. Ta ilk çağdan beri bu projeler var. Sokullu tekrar gündeme getirdiği için Sokullu'nun adıyla biliniyor arkadaşlar. Don Volga projesi diyorlar bu projeye. Peki bu proje ne oldu? 1952'de Stalin zamanında proje Sovyet Rusya tarafından hayata geçirildi. Yani şu anda Hazar'dan bir gemi çıksa dünyanın öteki ucuna gidebilir arkadaşlar. Tamam mı? Tabii İstanbul ve Çanakkale boğazlarını geçerse. Diğer bir projesi ise Marmara Projesi'dir Sokullu Mehmet Paşa'nın. Bu projede ise Karadeniz'le Marmara'yı birleştirmeyi düşünür. Şimdi burada nasıl olacak arkadaşlar? Şu gördüğünüz, şöyle farklı bir renk yapalım, sarı olsun. Şu gördüğünüz Sakarya Nehri arkadaşlar. Sakarya Nehri, şurası İzmit Körfezi. Diyor ki Sokullu Mehmet Paşa, Sakarya Nehri ile Sapanca Gölü'nü şuradan birleştirelim. Aynı zamanda Sapanca Gölü'nü Körfez'e bağlayalım. Bu sayede yepyeni bir boğazımız olsun. İstanbul Boğazı var zaten. Bu da diğer bir boğazımız olsun. Peki buna gerek var mı? Buna ihtiyaç var mı? Osmanlı döneminde arkadaşlar şu bölge, Körfez bölgesi Osmanlı'nın donanma merkezidir. Osmanlı donanmayı yaparken neye ihtiyaç duyar? Oduna, keresteye ve özellikle Karadeniz'den gelen kereste bu sayede rahat bir şekilde Körfez'e taşınsın demiş ve bu proje hiç hayata geçirilemedi. Kanal İstanbul'un projesi ise özellikle Trakya'da arkadaşlar, Rumeli'de, onun Anadolu ile herhangi bir ilgisi yok. İşte Sokullu'nun projeleri de böyleydi. Sokullu Mehmet Paşa 1579 yılında İstanbul'da biri tarafından hançerlenerek öldürülür. Ve İstanbul'da o hançerlendiği yerde Ayasofya'nın yakınlarında oraya da adı verilir Sokullu Mehmet Paşa Caddesi diye. Ve böylece bu dönem biter. Sokullu Mehmet Paşa dönemi genel olarak böyleydi değerli arkadaşlar. Kimlerin sadrazamıydı? Kanuni'nin 2 yılında, Sarı Selim'in tamamında, aynı zamanda 3. Murad'ın da bir bölümünde sadrazamlık yapmıştı. Devlet yönetiminde çok etkiliydi. O yüzden dönemin onun adı veriliyordu. Bu dönemde unutmayınız Kıbrıs alınır. Kıbrıs'ın alınmasıyla Doğu Akdeniz'deki hakimiyetimiz pekişiyordu. Kıbrıs'ın alınması üzerine Haçlılar donanmamızı yaktı. Nerede? İnebahtı'da. Artı Lehistan ve Fas Osmanlı himayesine girdi. Ve ne demiştik arkadaşlar? Bu dönemde projeleri var dedik ve projeleri bitirdik. Sokullu Mehmet Paşa dönemi genel olarak bu şekildeydi. Bu dersimizi burada Sokullu'yla bitirelim. Diğer dersimizde daha kapsamlı, daha geniş ve ÖSYM'nin bütün sınavlarında daha fazla sorduğu kültür medeniyetle devam edelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.